Sen niye onu söyledin biliyor musun? Dün Göztepe'yle oynadınız ya.
Bana bak hele lan, doğru söylüyorsun. Ben bir Göztepe maçını izliyorum ya.
Yuvarladım bunu. Geldim. Tak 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 tak. Buradan geldim buraya. Pası alıyorsun, bana atıyorsun. Ne yapıyorsun? Aldım pası, verdim. Geldim tekrar buradan aldım. Tamam, ben yönlendirdim. Geldim. Ben de blokaj. Yuvarla. Ha, tamam. Tamam, okey. Geldim. Hop, açıldım.
And after we can think about the second game.
E, bildiğiniz gibi şu anda yarı finaldeyiz. Yarı finalde Trabzon'la oynayacağız. E, öncelikli olarak ilk maça odaklanmamız gerekiyor. Önce bu maçı bitirmemiz lazım en iyi bir şekilde. E, sonrasında e, diğer e, kupanın ikinci maçına da bakabiliriz tabii ki.
Hop, geldim. Güzel. Burada. Verdim. Hop, aldım. Devam. Başla. Hop, karşıda.
Ama şimdi önümüzde bir kupa maçımız var. Bütün konsantreyi kupa maçına verdik. Çünkü bir hedefimiz var. Umarım bu hedef doğrultusunda yani ileri gitmek için her şeyi yapacağız. Çünkü finale gitmek istiyoruz. Kupayı da getirmek istiyoruz bu şehre. Umarım hem takım arkadaşlarımla birlikte güzel bir hava yakaladık. Bunu da hem sahaya yansıtarak inşallah güzel bir çıkış sağlarız tekrar.